Evet herkese merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle birlikte Tera'da casus aldım ve bir farma doğru gidiyorum. 25 claim. Bakacağız. Beğenirsek halledeceğiz hocam. Öyle gidelim. Abi der kaç ya? Der 3. Ha, hız yok. Ne diyorum, niye yavaş gidiyoruz? 4K gibi bir blok kaldı arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle sizden bir ricam var. Lütfen videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu video özelde çekiliş mi yapsak ya? Benim param da şimdi lazım arkadaşlar. 25 claim farm alacağım ya, ondan diyor. Para lazım ama ben parayı bir şekilde birinden bir 500k alacağımız var. Hocam, bir hocamdan. Ondan 500k'yı aldığım zaman 100k 100k toplamda iki kişiye 200k'lık bir çekiliş yaparım ama 100k'yı almam lazım. Yani toplam 1M param olması lazım. O da olur kıymetli arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar ben claim'in yakınlarına doğru geldiğimde videoyu tekrar başlatayım. Çünkü video uzun olunca hocam YouTube'a yüklenmesi uzun oluyor. O zaman ben de bir tık deli oluyorum. Ondan dolayı claim'in yakınlarına geldiğim zaman ben tekrar videoyu başlatayım. Bir dakika. Hadi ki Allah'a emanet ol. Abi, abim benim mi şansım yok abi ya. Bu ne abi, bu ne? Bu ne? Bu ne? Yeter artık ya. Bu ne kardeşla? Da belki şunlarda item vardır diye bekleyeceğim. O da belki yani ya. Allah'ım. Arkadaşlar böyle olmaz. Vallahi olmaz bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar video burada bitsin. Vallahi bak moralim ikidir çok bozuk. Bak beni motive etmeniz lazım. Yoksa oyunu bırakmayı düşünüyorum şu an yani. Ben lütfen beni motive edin. Ben de oyunu bırakmak istemiyorum. Ama yani arkadaşlar iki tane kanalımda iki claim videosu var. İkisi de bok çıktı ya. Abi ama isminde de farm yazıyor 25 CL ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.